Hizaya gel! Siz koşmuyor, sürünüyorsunuz. Çünkü çelik gibi bir vücudunuz yok. Sen şişko gel buraya.
Ben mi hocam?
Evet sen. Yorulmuşsun çocuğum. Yorulursun tabii. Ne bu?
Mide hocam.
Mide değil, işkembe. Ama ben hepsini eriteceğim. Tığ gibi olacaksınız. Sen gel.
Bana mı diyor?
Sen sen. İşte aslında atletik olan fakat kendini sal... Nerede o? Heh. Çek karnını. Omuzlar dik. Çene yukarıda. Göğsünü şişir. Gözler ileride. Bakın maşallah aslan gibi. <laughs>
Aslan gibi bir inek.
Geç yerine. Şimdi benim her yaptığımı tekrarlayacaksınız. Ne yaparsam aynısını yapacaksınız. Anlaşıldı mı?
Ya böyle giderse beden eğitiminde can vereceğiz ha.
Bu işe bir çare bulmak lazım.
Son defa söylüyorum. Benim yaptıklarımı aynen yapacaksınız. Başla. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört.
Ee, bir türlü tutturamıyorum be. Ee, yavaş olun, yetişemiyorum size.
Dört.
Beş.
Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört.
Oh!
Şuraya bak, bizimki garip hareketler yapıyor.
Yanağına sinek konmuş, onu kovalıyor.
Hoca bize ben ne yaparsam aynını yapın demedi mi?
Evet.
Hadi o zaman aynı yapalım. Hadi çocuklar.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Benim her yaptığımı yapmayın. Benim her yaptığımı yapmayın. Gelene bakın. Gelene bakın.
Kusura bakmayın, bu yıl müdür muavinliği görevini kabul etmeyeceğim.
Geçmişi unutalım Mahmut Bey. O tatsız sürtüşme oldu bitti. Hem bu okulda sizden başka kim müdür muavinliği yapabilir?
Hmm, o zaman bir şartım var. Çocukların hayatlarıyla ilgili kararları tek başıma veremem. Bir disiplin kurulu isterim.
Kolay efendim, kolay. Düşünürüz.
Müdür bey, bir kız çocuğu geldi, sizi görmek istiyor.
Gelsin.
Gel.
Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun şöyle. Bakın tanıştırayım. Müdür muavinimiz Mahmut Bey.
Memnun oldum.
Yeni edebiyat öğretmenimiz Semra Hanım.
Yeni edebiyat öğretmeni mi?
Evet.
Aa, bu kız çocuğu hocamın
Hafize!
Hoş geldiniz aramıza. Pek de gençmiş. İlk öğretmenliğiniz mi kızım?
Evet efendim.
İyi, ne yapalım? Hayırlısı olsun.